Galileo'nun 1609 yılında bitirdiği ve bu teleskobun gökyüzü gözlemi için kullanan ilk kişi olduğu günden itibaren günümüze uzay araştırmaları ve teknolojilerinde çok ilerleme kaydedildi. Ülkeler tarafından bu araştırmalarda ilerlemek için uzay araştırma kurumları kurulmuş. Bu kurumların da önde gelenlerin bazılarını ben aşağıda sizlere sıraladım. Bunu durdurup da okuyabilirsiniz. Tabi bunların en önemli iki tanesi en başta gördüğünüz gibi NASA, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, diğeri ise ESA, Avrupa Uzay Ajansı ve buraya 22 üye ülke dahil. Fakat bizim ülkemiz ne yazık ki yok. Türkiye'de 2018 yılında TUA, Türkiye Uzay Ajansı bu faaliyetler için kurulmuştur. Tabii bu kuruluşların dışında artık özel şirketler de bu uzay yarışlarının içerisine dahil olmuşlar. Ciddi başarı da göstermektedirler. Bunlardan en bilineni ise SpaceX özel şirketi gelmektedir. Uzay çalışmaları sonucunda çeşitli teleskop ve uzay araçları üretilmiştir. Sadece yeryüzünden değil, uzaydan da gözlemleme çalışmaları yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi ilk aracımız uzay mekiği, yeniden kullanılabilen ve büyük uyduları taşıyabilen uzay araçları. Uzay sondası ise gök cisimleri veya gezegeni incelemek için gönderilen araçlar. Bunlar ki o gezegenlere veya o cisimlere iniş yaparlar. Yapay uydular en çok bilineni insanoğlunun geliştirip dünyanın veya başka gezegenlerin yörüngesine yerleştirdiği uydulardır. Hava tahmini, haberleşme, bilimsel inceleme, navigasyon gibi birçok faaliyetleri yerine getirirler. Roketler ise mekik, uydu, sonda gibi araçları, bu az önceki saydığımız araçları yerden fırlatarak uzaya gönderilen araçlardır. 85 yılında kurulan TÜBİTAK Uzay Teknoloji Araştırma Enstitüsü, uzay teknolojileri, yazılımları ve elektronik alanlarda faaliyet gösteren bir kurumdur. 2001 yılında başlatılan bir BİLSAT projesi ile uydu üretim ve test altyapısına sahip olunmuştur. 2003'te fırlatılan BİLSAT ilk gözlem uydumuz olmuştur. İlk gözlem uydumuz BİLSAT. RASAT ise 2011 yılında fırlatılan ilk yerli yer gözlem uydusudur. Haritacılık, afet izleme, şehircilik, çevre planlama alanında da çalışmaktaymış. 2012 yılında uzaya fırlatılan yüksek çözünürlüklü ilk gözlem uydumuz ise Göktürk 2. Bu TSK ve kamu kurumlarına görüntü ihtiyacını karşılamak için kurulan yer istasyonu geliştirme projesidir. Göktürk 2'de ayrıca milli uçuş bilgisayarı ve yazılımları kullanılmıştır. Bunların isimleri TÜBİTAK Uzay'ın internet sayfasında güzel bir şematik olarak gösterilmiş. Birazdan göstereceğim. Haberleşmede ise TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat uyduları, keşif ve gözlemde ise Göktürk 1 uydusu kullanılmaktadır. Bu televizyonlarımızdaki kanalları izlemeyi sağlayan bu TürkSat uyduları. İlk yerli haberleşme uydusu olacak olan ise TürkSat 6A'nın çalışmaları da devam etmekteymiş. Bakın az önce söylediğim o araştırmaları gösteren güzel bir şema, yıllara göre ne zaman ne yapılmış, ne fırlatılmış. İşte Bilsat, Rasat, Göktürk, işte İMC, TürkSat 6, YÇU gibi, hatta demiştim ya ilk yerli yazılımlar kullanılıyor diye, işte Bilge, Gezgin, Kuzgun şeklinde. Bunu inceleyebilirsiniz sitelerinden de. Şimdi dünyamızın doğal uydusu Ay'dır. Bunu biliyoruz. Dünyamızın etrafında belirli bir yörüngede dolanan insan yapımı cisimlere de uydu deniyoruz ama bunlar yapay uydulardır. Yıllarca dünya dışı uydular, mekikler fırlatılmış. Her fırlatma sırasında hem de görev işlevi biten ve kullanılmayan bu uyduların oluşturduğu bu insan yapımı cisimlere, yani atıklara uzay kirliliği denir. Önlem alınmazsa önümüzdeki 30 yıl içerisinde ciddi sorunlara yol açacağı da düşünülmektedir. Bakın burada görseller durumun ciddiyetini yansıtıyor. Bu nokta nokta kırmızı şeyler dünya etrafında yörüngesinde dolaşan küçükten büyüğe kadar birçok uzay parçası. Dışarıda 1 santimetre çapından yüksek, yani büyük 600 bin kadar olduğu tahmin edilen enkazdan bugün 19 bin kadarı ancak gözlemlenebilmiş ki bunlar da gözlemlenmek zorunda, yukarıya gönderilen araçlara zarar vermemesi için. Uzay çalışmaları sonucunda da günlük ihtiyaç duyduğumuz pek çok teknoloji uzay çalışmalarında geliştirilmiş. Örneğin derin dondurma işlemi, derin dondurucular vesaire var ya, bu NASA astronotlarına NASA tarafından yiyecek ihtiyacı ve saklama için geliştirilmiş. Bakın şuradaki gibi. Dijital termometreler, yıldızların sıcak ölçümlerinde kızılötesi sensör teknolojisi için geliştirilmiş. Sonra günümüzdeki günlük yaşantımıza evrilerek dijital termometreye dönüşmüş. Aynı şekilde bakın joystickler, birçoğunuz oyun konsollarından hatırlarsınız, bilgisayar oyunlarında kullanıyor. Bunlar aslında mekiklerin kontrolünde kullanılmış. Güneş panelleri bir tükenmez kalem. Bununla birlikte TV kanallarını izleme, cep telefon fonksiyonları, hava tahminleri, navigasyon, tükenmez kalem, alüminyum folyo, diş teli, streç film gibi birçok araç aslında uzay teknolojisi sayesinde doğmuş. Uluslararası Astronomi Birliği tarafından Galileo'nun bu yaptığı ilk gökyüzü gözleminin 400. yılı nedeniyle 2009 yılı Dünya Astronomi ve Galileo yılı ilan edilmiş. Bunlarla ilgili çeşitli afişler, pullar bastırılmış. Bakın şurada görüldüğü gibi. Ayrıca bu etkinlik içinde bir slogan bile hazırlanmış. Bakın, evren sizi bekliyor.
Şeklinde sloganı bile yapılmış. Ayrıca UNESCO ve Birleşmiş Milletler tarafından da 2009 yılı Dünya Astronomi Yılı olarak da kabul edilmiş. Peki yıldızların, gezegenlerin ve galaksilerin uzaklığı nedeniyle bilimsel olarak incelenebilmesi için dünya üzerinde veya uzayda bir takım gözlem araçlarının bulunması gereklidir. İşte bu aletlere teleskop denir. Teleskoplar gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp odaklayarak gözlemleyecek görüntü sağlayan araçlardır. Galileo'nun 1608'de başlamasından günümüze oldukça gelişmiş ve çeşitlendirilmiştir. İşte Galileo'nun ve yapmış olduğu o ilk teleskop. Şimdi teleskopların parçalarını da kısaca tanıyalım. Şu basit gördüğümüz bir optik teleskop. Şimdi ne varmış burada bilebileceğimiz? Şimdi bu teleskop açıklığı dediği dışarıdan gelecek ışığı alan, toplayan yer. Şu teleskop tüpü, şu gördüğünüz gibi bulucu dürbün, göz merceği, gözlemcinin buradan gözüyle bakarak gördüğü yer, netlik ayar tekerleği varmış burada. Şu tutan kısma kundak, şu da üç ayak tripod dediğimiz kısım. Peki nasıl işliyor bu? Gördüğünüz gibi şuradan gelen, cisimden gelen ışıklar şurada ince kenarlı merceğe vuruyor ve burada toplanmaya başlayıp içeriye doğru odak noktasına gönderiyor. Bu odak noktasındaki mercek tarafından ışıklar tekrar göz hizası büyüklüğüne kadar büyütülüp sizin net bir şekilde gözlem yapmanızı sağlıyor. Bakın şurada daha açık bir şekilde görülüyor şu sarı. Tabii ki gelen ışığın yaptığı kırılma ve odaklanmalar. Peki teleskopları 5 sınıfa ayırabiliyormuşuz. Bakın optik teleskoplar, az önce parçalarını gördük. Radyo teleskopları bu dünyada yeryüzünde sabit bir şekilde durup gökyüzüne karşı bu hatta devasa büyüklükte bir radyo teleskobu, bu inanılmaz büyük bir çapa sahip. X ışını teleskobu, daha sonra kızılötesi teleskobu, gama ışını teleskobu. Yani bu ışınların hepsinin ayrı özellikleri var. Uzay cisimlerinin sıcaklıkları, atmosfer yapıları vesaire gibi şeyleri ölçüyor. Peki dünya dışında bulunan uzay teleskopları yok mu? Elbette ki var. Üçü de birbirinden meşhur teleskoplar. Dünya dışına gönderilip belli bir yörüngeye oturtuluyor ve oradan gözlem yapıyor. Tabii ki çok daha net, çok daha güzel, geniş bir görüş açısıyla. İlk uzay teleskoplarından biri Kepler. Daha sonra Hubble teleskobu ve en sonda James Webb uzay teleskobu gönderildi ki şu anda bildiğimiz en güçlüsü, Ve en iyisi bu daha 2022 yılındaydı sanırım gönderildi. İnsan nüfusun artışı ile birlikte yerleşim yerlerinin artması ve düzensiz aydınlatma ile gökyüzü gözlemlerinde olumsuz etkilenmiş. Artık şehirlerde gece gökyüzündeki yıldızların gözlemlenmesi zor olmaktadır. Bu olaylarda ışık kirliliği sorununa sebep oluyor. Işık kaynağının gereğinden fazla ve yanlış kullanılması ışık kirliliği denmektedir. Gereğinden fazla ve yanlış kullanılması. Bu nedenle gözlem evleri yerleşim yerlerinden uzak bölgelere kurulmaktadır. Peki gözlem evlerinin kurulacak yerlerde bulunması gereken özellikler nedir? En az bulutlu yerler. Açık gece sayısı çok olması gerekiyor ki temiz bir gözlem olsun. Temiz bir atmosfer, kirlilikten uzak, net bir görüntü için. Deprem kuşağından uzak olması elbette ki çok önemli. Radyo, TV, telsiz yayın kulelerinden uzak olması, evet, çünkü görüntü ve ses parazitlikleri oluşturur. Ulaşıma engeli olmayacak tabii ki her türlü ihtiyacın karşılanması için yerleşim merkezlerine de yakın olmalı. Mesela örnek verelim. 97'den beri hizmet veren TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi, Toros Dağları'nda Antalya Saklıkent'te 2500 rakımlı yani yüksekli Bakırtepe'de bulunmaktadır. Bütün şu imkanları sağladığı için orası seçilmiş demek ki. Ali Kuşçu 1403 Semerkant doğumlu ve 1474 İstanbul'da vefat etmiş. Asıl adı Ali bin Muhammed ve 15. yüzyılda yaşamış bir astronom, gökbilimci. Bununla birlikte matematik, fizik, filozof ve dil bilimcisi. Babasının adı Muhammed. O zamanın Timur İmparatorluğu hükümdarı olan Uluğ Bey'in kuşçusu olduğu için bu aileye hep kuşçu lakabıyla tanınırmış. Ayrıca Uluğ Bey de meşhur eseri Yıldız Kataloğu'nu hazırlanmasına da önemli katkılarda bulunmuş Ali Kuşçu. Ali Kuşçu'nun en önemli tanınma nedenlerinden ikisi ise Halül Eşkali Kamer Ay Safhalarının Açıklanması eseriyle Er-Risaleti Fethiye isimli eserini bu katkıyı sağlamış. Bu ay safhalarının açıklanmasında da ayın Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'e kendisine büyük ilgi duymuş olması ve İstanbul'a davet etmesi. Sahn-ı Seman Medresesi'ne müderris olarak atanmış bizzat sultan tarafından. Müderris günümüzün üniversite öğretim üyesi ya da profesörü denilebilir. İşte Ali Kuşçu betimlemeleri gökyüzü gözlemi yaparken bu da orijinal kendi ay ve gezegen evrelerini anlatan sayfa nüshaları. İnsanlık tarihinin başlangıcından beri gökyüzü merak konusu olmuş. Güneş ve Ay'a karşı olan başlayan bu ilk merak günümüzde de gezegenler, yıldızlar, galaksiler ve öte gezegenler olarak da devam etmiş. Peki bulutsu yani nebula nedir bu? Nebula ya da bulutsu uzayda bulunan ve geniş alanlara yayılmış olan, ayrıca ekseni etrafında dönen kozmik toz, hidrojen, helyum ve diğer iyonize gazlardan oluşan bulutsu yapıymış.
Yani kısacası bir nevi canlılık bunların içinde doğuyor. Yıldızlar bunların içerisinde doğuyor. Bakın size en meşhur 3 bulutsudan bahsedeceğim. Bir tanesi Atbaşı bulutsusu. Bu Avcı, Orion takım yıldızı içerisinde yer alan karanlık bir bulutsuymuş. Dünyadan 1500 ışık yılı uzaklıkta olup neredeyse tümüyle gazdan oluşuyor. Bakın bunlar gerçek resimler. Atbaşı bulutsusunun ismini gördüğünüz gibi nereden aldığını tahmin edebiliyorsunuz. Orion bulutsusu, diğer adıyla Avcı bulutsusu. Bu takım yıldız bölgesinde Samanyolu galaksisi içinde bizim güneş sistemimizin bulunduğu galaksi ve 24 ışık yılı çapında, yani şu bulutsunun aşağı yukarı şu çapı 24 ışık yılıymış. Buradan bir ışık 24 yılda bunun sonuna ulaşıyor. Çıplak gözle görülebilen ve dünyaya en yakın bulut olan Orion yaklaşık dünyamızdan 1270 ışık yılı uzaklıktadır. Bu bölgesi de içermektedir. Genç yıldız oluşumlarına da ev sahipliği yapmaktadır.